Hepinize merhaba arkadaşlar. Özellikle gördüğünüz gibi şöyle başlayalım hatta. İyi pizza güzel pizza oynayacağız. Adı öyle vardı. La ha. Yeni oyun yeni bölüm. Yeni açıldı. Bir karşımıza bak lan. Bak geldi yine bu piç. Ben biliyorum bunu, tanıyorum bunu. Evet, sinirli oluyor. Altı dilim soslu peynir. Gerizekalıyı hiç sevmiyorum. Kaç porsiyon? Altı dilim. Bir, iki, üç. Yok. Bir, iki, üç. Üç dilim. Dört, dört, beş, altı. Mükemmel. Gerizekalıya bak. İyilik yaramıyor amına koduğumuna. Merhaba bura. Pizzanızı eğer altı dilim bölerseniz harika olur. Tamam. Ne dedi? Tamam, peynirli pizza. Lavaşı koyalım. Lava la. Hızlı. Hızlı hızlı. Gel hızlı hızlı. Aman aman ama. Kaç dilim? Bir. Dört. Oh. Altı dilime böldüm şimdiden sana. Bir. Aman. Ocağın mısın ne ya? Her şeyimiz güzel. Oğlum bu. Oğlum. Ajan la bu. Bunu verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Parayı vereceksin.
Parayı vermezsen ben de seni kötü yaparım. Tamam. Peynirli pizza. Beleşe pizza yapıyoruz ya. Bu gerizekalı şimdilik dert yanır ha. Peynirli. Tamam. Haydi. Sana bir peynirli pizza lütfen kesmeyi unutma da. Söyle. Dilimine, ilimine, dilimine. Başlayayım senin elimine. Ya ananın la bir dur la. Hızlı hızlı. Tamam, hızlı hızlı kesemeyeceğiz. Of, haydi ya. Şimdi bu bize keseceğimiz birini söylemedi. O zaman keseceğiz. Hanım silahını getirip bu adam aklıma. O sen kapatma işte süper. Heh. Ne süper. Dünya Pizza Derneği. D P'den yani Dünya Pizza Derneği'nden Pizza Derneği'nden selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana ananın amı telefon çalıyor. Geldim amına, arayacak saatimi buldular. Sedat ya. Sedat hep böyle sana, sana bir e, MiPad bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin, keyfini çıkar. En içten dileklerimizle. Dünya Pizza Derneği. Sponsor. Başarı. Hop. Al şunu. Siktir ya. Tamam anladık. Hikaye ya. Ya hikayeli oyunları sevmiyorum ya. Gözünü seveyim, siktir yol git ya. Tamam kapan kapan, daha ne yanıyormuş. Kazanç. Oo. Toplam kar otuz. İyi güzel lan. Sucuklu pizza en sevdiğim şey. Sucuklu pizzaya bayılırım. Oğlum yok mu bana altın e, ya ya bana yardım edecek bir şey gerek mutfak bölümünde. Pizza kesici. Ya bana biri yardım etsin ya şef falan. Ya oha. Ben bunun hilesini yüklerim bu arada bir güne. Onun da videosu gelir.
Şöyle. E, yerlere en sağ. Bu iyi bölüm. Duvar bölgesi acaba. Şöyle. B, bir yok. Tezgah bölgesi. Tezgah lan bu. E, bu bir boka alamıyoruz yani. E, o zaman şey yapak. Nerede kedi? Tamam, bu da güzel. Tavan şamdan değil. Ya hayır, pizza kutusu. Pizza kutusu. Pizza tahtası. Ee, kap. Sonra kesici. Tamam. E diğer diğer. E tamam. Yarra kalırım. Kalsın şu an böyle. Pizza ne? Pizza yerinin tekrardan geç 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 geç. Ya ebenin. Ha. Tamam. Aha. Al. Al. Gel buraya. Nerede nerede? Aldık. Ee, on. Bakın on. Ha şey. Mesaj bölgesi. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin işlenmiş namına dayadın mı lan etlere? Etlerin en güzeli de tabii ki sucuklu. Görelim bakalım. İyi ama. Sucuklu da peynirli de var. Sos da var. Söyle altı eşittir. Gerzek ya gerzek. Bak iyi ama.
Yüzde yüz laf yapacak. Ben biliyorum. Benim adım Hamza ise bu da laf yapacak. Kesin. Hı, güzel olmuş falan der sonra dermişim der. Ee, kaç dilimdi lan? Altı eşit dilim. Eşit. Bir, iki, üç, ana, dört, beş, altı. Güzel simetrik keseceksin. Oh. Siktir. Sen iyilik verme. Senin için pizza yaptım. O sucuklar gel yeni mi geldi? Çok taze görünüyor. Benim için onları bir pizza üstüne koyar mısın? Tamam koyayım. Şöyle ayağımı kaşıyım. Dizimi kaşıdım da. Eyvah, sucuk fışkırmış bakın. Bakın son sucuk fışkırmış son geçen. Tamam, dilim sayılamadığına göre simetrik simetrik. Ya kabul edilebilir ama keşke üzerinde daha fazla peynir olsaydı. Yemişinde bol şans. Şu anda ilk dönemi. Hadi gel. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirli peynirli geldiğini anlayın. Sos olmayan gerizekalı ya. Sossuz peynirli pizza. Gerizekalı gerizek ya. Olur mu bilmiyorum da olmaz yani. Sos, pizzalar soslu olur yani, bu gerizekalı. Ne yapacak? Götüne mi sokacak? Tövbe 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 estağfurullah. Ne geldi? Tamam, sucuklu. Anladık, geç geç. Aslında çok da kötü görünmüyor. Lapa haline getirir boğazını. Bu dişleri bu kadar büyük pizzaya yeter mi? Al senin boyuna bu yeter. Vay vay be. Şu an inşallah Ali Cade'ye geldim. Selam, bana bir pizza lütfen. Tamam da ne nasıl istiyorsun? O aşık mıyım? Sucuklu olsun. Sos ve peynir ve sos peynir ve sucuk. Tamam. Ee, sos sos. Ananın sos. Peynir. Sucuk. Sucuk. Tamam. İşler iyi gidiyor vallahi. Herkes memnun. Memnun olmayan şu an kimse var mı bilmiyorum.
Da yok yani. Yok, yok diyorum. Dur. Kaç bin? Birini söylemiyorum. Kes kardeşim. Hmm, leziz ama hmm, leziz ama ayrı la. Oh. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Geldim. Nom. E bir sikimi alamıyorum burada. Oyun beni niye buraya yönlendirdi? Oğlum bu ne? Oyunda bile zam gelmiş ya. Sikeceğim beni ya. Şuna bak. Aha. yirmi T L bir şey gördüm. Bir sikime yaramaz. Ee, nerede? Zemin. Zemine kepçe. Ee, ya yine arıyor piç. Geldim. Ee, bir sikimi yine alamıyorum. Yarın bunun hilesini çekerim belki. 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 Haydi. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olması beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari? Evet. <laughs> En azından burada pizzaların ne kadar kalitesiz olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırırsın pizzaları. O pizzaları. Bir yarı peynirli, yarı sucuklu yap da görelim. Tamam. Olur. Tamam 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 tamam. Yarı yani şimdi yarı peynirli. Bir yerde sucuklu. Gerizekalının yaptırdığı pizzaya bak. Böyle pizza mı olur? Aman. Haydi haydi. Haydi geç la geç la geç la Tesla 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 Tesla. Tamam haydi. Uy. Çok da değil ama.
Çok zor. O hiç de fena değilmiş. Fena değilmiş. Fena değilmiş, fena değilmiş. La.
Da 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 da.
Bir videoyu bitireceğim sıktı artık. İyi günler. Burada yarım, yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Altı dilim iyi olur. Ya yarı peynirli, yarı sucuklu istiyorlar hep ya. Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Bu sefer bunu böyle buraya koyalım. Yarı peynirli bak dedim ben yapma. Yarı da sucuklu. Haydi. Ee, bekleyeceğiz mi şimdi biz? Aa. Şöyle.
Ta da.
Evet. Neyse. La durun şunları da bak bari. La. Al tamam. Heh. Video bu kadardı. Bay bay.
Ah, ba ba da da.
La. Ya yanlışlıkla tamam dedim. Allah belanı versin. Video bu kadardı. Bay bay. Ee, serinin devamını istiyorsanız eğer yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bay.